Sevgili dördüncü sınıflar merhaba, Dilek Öğretmenle İlkokul kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz standart olmayan açı ölçme birimleri. Bugün sizlerle standart olmayan açı ölçme araçları yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Sevgili çocuklar, elimde bir adet fincan görüyorsunuz. Şimdi fincan yardımıyla iki adet daire çizeceğim. Çizmiş olduğumuz dairelerimizi makas yardımıyla kesiyoruz. Evet, daire, dairelerimizi kestik. Dairelerimizle dört dilimli açı ölçme aracı ve sekiz dilimli açı ölçme aracı yapacağız. Kestiğimiz dairelerimizi ikiye katlıyoruz. Ve tekrar katladığımız yerden kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz parçalarımızı tekrar katlıyoruz. sekiz dilimli ölçme aracı yapmak için bir kez, iki kez ve üç kez katlıyoruz. Bu şekilde. dört dilimli açı ölçme aracımız için ise kestiğimiz parçayı bir ve iki kez katlıyoruz. Katladığımız parçaların uçlarından çok küçük bir miktar kesiyoruz. Ve daha sonra katladığımız parçalarımızı açıyoruz. Kat izlerini görüyorsunuz değil mi çocuklar? Şimdi bu kat izlerini ben kalemimle belirgin, belirgin hale getireceğim. Evet çocuklar, kat izlerini belirginleştirdim ve dört dilimli ölçme aracı, sekiz dilimli açı ölçme aracı oluşturdum. Evet sevgili çocuklar, burada A B C açılarını görüyoruz. Aynı açıyı ben alta tekrar çizdim. Yukarıdaki A B C açımızı dört dilimli açı ölçme aracına göre ölçeceğim ve kaç dilim olduğunu bulacağım. Aşağıdaki açımızı da aynı şekilde sekiz dilimli açı ölçme aracına göre ölçeceğim ve kaç dilim olduğunu bulacağım. Dilerseniz ölçelim.
Çocuklar, açı ölçme aracını alıyorum ve tıpkı açı ölçerimle ölçtüğüm gibi ne yapıyorum? Getiriyorum. Şu kestiğimiz, makasla kestiğimiz başlangıç noktasını A B ışınının oraya ve B C ışınının tam köşesine, köşe noktama kestim, makasla kestiğim noktayı yerleştiriyorum. Ve A B C açısını çocuklar dört dilimli açı ölçme aracına göre bir, iki, iki dilim buluyorum. Hemen buraya ikiyi yazalım. Aynı açı çocuklar, altı da çizdim ama burada da ölçebiliriz. Aynı sonucu verecek çünkü. Burada ölçsem de burada ölçsem de aynı sonucu verecek. Yanlış anlamayalım. Şimdi sekiz dilimli açı ölçme aracına göre aynı açıyı ölçüyorum. Ne yapıyorum yine? Şu başlangıç noktamı B noktama yerleştirdim. Evet, sekiz dilimli açı ölçme aracına göre A B C açısı çocuklar bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört dilim. Çocuklar açı aynı ancak ölçüm sonuçlarım farklı. Aynı açıyı ölçtük ama farklı sonuçlar bulduk. Bunun sebebi ne? Çünkü açıyı ölçerken kullandığımız ölçü araçları standart olmayan ölçü araçları. Herkese göre farklılık gösteren, bakın dörde, ikiye katladığımda farklı bir açı ölçme aracı elde ettim. üçe katladığımda farklı bir açı ölçme aracı elde ettim ve ikisinin ölçümleri birbirinden farklıydı. Bu nedenle ölçme sonuçları da farklı çıktı. Çocuklar, ölçüm sonuçlarının kişiden kişiye, araçtan araca e, değişmemesi için standart ölçü aracı kullanmamız gerekiyor. İşte bizim bu noktada da mimarların, farklı meslek dallarının kullandığı, bizlerin kullandığı standart açı ölçü aracı ise çocuklar, tabii ki daha önce de bahsettiğim açı ölçer, diğer ismiyle iletki. Çocuklar, açı ölçerle ölçtüğümüz kim ölçerse ölçsün aynı sonucu bulacak, aynı açıyı bulacak. Bakıyoruz. Şöyle getirelim başlangıç noktasını. Şöyle yaklaşık doksan üç derece falan oluyor. Hanginizin açı ölçeriyle ölçersek ölçelim çocuklar, bu açının sonucunu aynı bulacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.